Selamlar millet. Video girmeden önce kısa ve önemli bir duyuru yapacağım. Twitch yayınlarına geri döndüm. Eskiden çok fazla yapıyordum. Siz de bayağıdır istiyordunuz biliyorum. Artık geri döndüm. Güzel bir şekilde Twitch yayını yapacağız. Perşembe ve Cuma günleri yapmıştım. Pazar yani bugün siz yani bu videonun atıldığı gün saat 7.30 veya 8 gibi olması lazım. Twitch yayını yapacağım. İki tane veya bir iki tane PUBG oyunu falan hediye edeceğiz. Onun dışında belki hediye ederim bilmiyorum. Bir şeyler ama csgo item falan olmaz yani. Sadece oyun hediye ederim. Haberiniz olsun. Saat 7.30-8 gibi twitch.tv/batuhanbüyükakkan adresine gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Bay bay. Selamlar millet. Bugün takipçilerle 1vs1 ödüllü 1vs1 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Can var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Evet, Can'ı nasıl aldın derseniz Discord'da yazdım ve ilk Can yazdı. Zaten Can arkadaşım videolardan biliyorsunuz. Onun yanı sıra Discord'da aktif olduğu için görmüş mesajımı yazmış. Siz de Discord'da gelirseniz siz de yazıp katılabilirsiniz, haberiniz olsun. Ödül ne kadar bilmiyorum ama Can olduğu için vermeyeceğim zaten. <laughs> Şaka yapıyorum. Bu arada geçen dünkü videodaki AK çekilişi açıklandı. Şu an ekranda görüyorsunuz kimin kazandığını. Onun dışında 5000 TL çekilişimiz hala devam ediyor. 25 gün civarı bir şey var. Onu da açıklama kısmındaki linkten katılmayı mutlaka unutmayın diyorum. Sonunda bitti. <coughs> Evet. Hazır mıyız?
Tabii ki de.
Hadi bakalım. Can da bayağı iyi oynuyor. Kendisi de global. Kardeşim ölebilir misin? Allah aşkına.
Yok, yemin ettim.
Terbiyesiz. Ah.
Oo. Batu formunda.
Yok be. Bu arada
Başlayayım mı?
başla başla. Abi yemin ederim 80 vurmak <laughs> iğrenç bir şey ya.
Ölüyorsan bari öl falan.
Harbiden. Bu arada bu haritayı açtık direkt. Aramızda oldu yani arkadaş olduğumuz için. Ne istediğini falan biliyorum zaten. Aa, mouse gitti.
Bekliyorum.
Tamam geliyor hemen ya. Sen şey yap oyna. Oy! It's lit. AP alayım yukarıdan.
Aman aman aman.
<laughs>
Bile. Oo.
Onu yeseydim var ya.
AP'yi çekti.
Let's go. Oha 700 FPS alıyorum lan haritada. 700'e falan çıkıyor.
4 300-400 arası gidip geliyor.
Aa! Kardeşim ayıp değil mi ya? Ben pistol geliyorum, silah geliyor. Ayıp değil mi ya?
Benim pistolüm kötü be.
<laughs> Abi ya ağlayacağım, hepsi kafanda. Evet, bir de aramızda rekabet var diye sürekli 1 vs 1 atalım atalım diyorduk.
PUBG'den PUBG. Ve bayağı da cidden rekabetli gidiyor.
Harbiden bir sen bir ben, bir sen bir ben. Bu arada bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yemin ederim seni görmedim.
Silah attın ya, silahı gördüm, taradım direkt.
Helal be. Adam zeki ya, zeki. İşte global.
Of.
Global olsa da bir şey fark etmiyor. One tap'leri. <laughs> Fucking sis. Sis var mı sende?
Var.
Hep var zaten ya, bırak ya. Ha, bura benim kötü yerim.
Bildiğim için geçtim ya. Mermi bitti.
Ya o kadar vurup vurup ah! Ah! Ben bir CT'ye geçeyim de. Allah'ım şu an.
Canım yok, canım yok.
Oh be. Benim de yok 14 abi.
Abi. 7 7.
<laughs> Yapsana bir kere.
Derim. Yaparım birazdan. Şimdi modumda değilim.
Güzel bakarak çıkma. Güzel bakarak çıkma. Hile. Güzel hile. Hile hile amına. <laughs> Evet, CT'ye geçiyoruz ve bu işi bitiriyoruz. Kardeşim başarı olur işte. İlk kere arka arkaya yorum. Yemin ederim CT'de sis yok bak. Aydınlık, Kur'an. Sen nasıl bir yalancısın?
Ama var ya oğlum ya. Ama o cidden çok kötüymüş be.
Gördün mü?
Bu taraftan
Ya ya nasıl oluyormuş?
<laughs> sanırım yenildim.
Yok lan. Şu an baskı kuruyorum ben.
Of.
<laughs> Ya. Kanka bu arada şey yapmıyorsun değil mi? Oynabildiğin ha normal.
Yo yo, ciddi oynuyorum.
Öyle yok video için. Ay! Şimdi mi başladın yoksa? <laughs> Şerefsiz. Allah'ım.
Ölme.
Yemin ederim Prefire attım ve eğildin. Eğilmesen bir mermi daha yiyordun. Helal. <coughs>
Oyun tarzını biliyorum da.
Helal. Abi ya yeter, şu sprey niye tam gitmiyor ya? M4 alacağım.
Loss var mı?
Los bende olmuyor ya. Bakayım. Aa. Oh sonunda.
Burst.
Bu arada odaklanınca ağzım böyle oynuyor olabilir. Aynen sporda da oluyor. Püf. Çok salak bir yerde durdum ya. Hadi bakalım.
Of, çok güzel preferdi.
Eyvallah. Yok Prefire değil tam. Kafanın çok az canı gördüm koşarken. Ha Prefire işte de gördüm yani.
Refleks. Aa. 13-12 ha.
Ben sana bir deagle atmadan bu oyunu bırakmayacağım.
Aynen.
Aa şerefsiz. Bak yarım saattir orayı kesiyorum. Çevirdiğim an çıktın. Yemin ederim bak. Yemin ederim. İnanılmaz ya. Beleşten el alıyor adam.
Aa, hani değildi?
Ya böyle kardeşim bırak. Sende Deagle mı vardı?
Hayır. Temiz.
<laughs> Kulaklığımı kırdı lan, o ses neydi? Kardeşim sakin ol ya.
Yok lan.
Son eli Deagle'la bitirelim mi?
Son el mi lan?
Evet.
Deagle nasıl alacağız? Deagle yok.
Yo sen, hayır sen oyna normal. Almak istiyorsan üstte niye almıyorsun?
Almak istiyorum.
<laughs> Hadi bakalım berabere mi bitecek? Hadi be, ve berabere bitti. Normalde böyle berabere bitince başka haritaya geçerdik ama bence bu güzel oldu. Şöyle olsun, para sabit kalsın. Artmasın ve canda bir şey almıyor, başı alıyor tabii ki de. <laughs> Şaka bir yana, ona zaten item atacaktım ben. O yüzden sıkıntı yok. Bu video bu kadardı. Sağ ol kanka geldiğin için.
Ne demek?
Ya çok zorlamadım seni biliyorsun. Yoksa hani deagle miggle.
Yani vereceğini biliyordum.
Yani.
<laughs>
Evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Onun dışında siz de gelmek istiyorsanız Discord sunucumuza gelip chat'i takip edebilirsiniz. Orayı yazıyorum. Katılmak isteyen yazsın diye. İlk yazanı alıyorum genelde. Öyle oluyor. Bundan sonra da öyle olacak. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.